Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir model anlatımı ile tekrar bir aradayız. Ee, bu şekilde ipim az kaldığı için ipini e, üzerindeki kağıdını gösteremiyorum. Nako Elite Baby, böyle turkuaz mavisi renklerinde bir ip kullanıyorum. dört numarada şiş kullanarak modelimi hazırlamak istiyorum. Modelimin yapımı için dört ilmek ve katlarına ihtiyacım var. dört ilmek ve katlarını hesapladıktan sonra üç tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. İlmeklerimi şişime taktım, örgüme başlıyorum. İlk olarak örgümün arka tarafındayım ve ilk sırasındayım. İlk üç ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi ters örüyorum. Arka taraftan üç ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde modelimizi kuruyoruz. Bu model özellikle kalın örülen şişlerle ve iplerle çok daha belirgin oluyor. Son üç ilmeğimi de düz örerek arka yüzden örgümü tamamladım. Örgümün ikinci sırasındayım, ön yüzdeyim. Bu sırada ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi ters örüyorum. İkinci sırayı da ön yüzden bu şekilde tamamlamış oldum. Arka tarafa geçtiğim zaman aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum. Ön yüzde modelimizi kuruyoruz. üç ilmek düz örüyorum. bir ilmek ters örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgü nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. üç sıra bu şekilde ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Örgümün dördüncü sırasına geçiyorum. Ters ilmeklerimi aynen örerek geliyorum.
Düz ilmeğime geldiğim zaman düz ilmeğimi bırakıyorum. bir, iki, üç sıra söküyorum. Burada ilmek alış şeklimiz önemli. Örgümün arka tarafından söktüğüm ilmeğimin içerisine giriyorum. Üzerinde üç tane söktüğüm ipim var. Bunları şişme takıyorum. Şişme taktığım zaman önde en başta söktüğüm ilmeğim, arkasında da üç tane söktüğüm ipler olması gerekiyor. Bu ilmeği üç ipin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Sonra bunu önden giriyorum ve yönünü düzelterek düz örüyorum. Devam ediyorum. üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğime geldiğim zaman bir, iki, üç ilmek söküyorum. Bakın bu şekilde aldığınız zaman bu şekilde takamazsınız. Şişe takılış yönü en başta söktüğüm ipler, en arkada ilmeğin kendisi olmak zorunda. Ve bu ilmeği iplerin üzerine atlatarak bırakıyoruz. Sonra bu ilmeğin yönünü düze çevirerek örüyoruz. Burada ilmeğin örülüş şekli ve yönü çok önemli. Bu yüzden en kolayını gösteriyorum ben size. Bakın arkadan bir, iki, üç ipimizi söküyoruz. İlmeğimizi de şişimize takıyoruz. Sonra bunların hepsini hemen diğer şişimize geçiriyoruz. İlmeğimizi bu üç ipin üzerinden atlatıyoruz ve bırakıyoruz. Sonra ilmeğimizin yönünü çevirerek düz örüyoruz. Bu şekilde ilmeğin yönünün bize doğru dönmesi gerekiyor. Sadece böyle tek sırada yapılan bir model. Dördüncü sırada ön yüzden tamamladım. Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman bu defa modelimi kaydırıyorum. Kenar ilmeğini aldım. üç tane düz olan ilmeğimin ortasındakini terse çeviriyorum. bir, iki, üç ilmeğimi düz örüyorum. Bu üç ilmeğin ortasındaki ilmeği yeni modelimiz için burayı terse çevirmemiz gerekiyor. Bu modeli her defasında kaydırarak devam ediyoruz.
Böylece örgümüzün arka yüzünden yeni modelimizin ilk sırasını yapmış olduk. Ön yüzden ilmeklerimizi aynen örüyoruz. üç ilmeğimizi ters örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi düz örüyoruz. İki modelin arasında yeni modelimizi kaydırmış oluyoruz bu şekilde. Arka taraftan ilmekleri tekrar aynen oldukları gibi örerek devam ediyoruz. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Başlangıçtaki kenar ilmeğini alıyorum. Düz ilmeğime geldiğim zaman bunu bırakıyorum. bir, iki, üç sıra söküyorum ve ilmeğimi takıyorum. Bakın üç sıra bu şekilde iplerimi söktüm. İlmeğimi şişime taktım. Olduğu gibi bunları diğer şişime geçiriyorum. Sökmüş olduğum ilmeğimin kendisini diğer üç ipin üzerine atlatarak bırakıyorum. Ve ilmeğin kendisinin yönünü düze çevirerek örüyorum. Devam ediyorum. Arada üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğime gelince bırakıyorum. bir, iki, üç sıra söküyorum. Bu şekilde şişim alıyorum. Ve olduğu gibi ilmekleri diğer şişe aktarıyorum. Bu bir tane sökmüş olduğum ilmeğimin kendisini söktüğüm iplerin üzerinden atlatarak bırakıyorum. İlmeğin yönünü de düze çevirerek örüyorum. Sonrasında aynı işlemi tekrarlayarak örgüye devam ediyorum. Bu şekilde arkadan şişe aldığınız zaman diğer şişe geçirirken sizin işinizi kolaylaştıracaktır.
En kenar bölümüne modeli koymak zorunda değilsiniz. Ben göstermek için modeli buraya da koydum. Veya ilave isterseniz iki tane daha kenar ilmeği kullanabilirsiniz. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlayarak örgüme devam ediyorum. Modelim biraz ilerledi. Bu şekilde görünen gayet hoş ve yapması çok kolay bir model. Burası da arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.